Kavşaktan gelen aracı fark edemeyen sürücü kazaya sebep oldu. Erzurum'da Dadaşkent'te yaşanan kazada iki kişi hafif yaralandı. Erzurum'un Aziziye ilçesine bağlı Dadaşkent Selçuklu Mahallesi'nde sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi hafif şekilde yaralandı. Kaza mahalle içerisindeki bir kavşakta meydana geldi. Sürücülerden biri dönüş yapmaya çalıştığı sırada sağından gelen diğer aracı fark edemeyerek çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlardan birinde bulunan arka koltuktaki iki kişi hafif yaralandı. Olay yerine kısa sürede ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri ilk müdahaleyi olay yerinde ambulansta gerçekleştirdi. İlk müdahalenin ardından her iki yaralı tedbir amaçlı olarak Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.